Bak, burada bak.
Ne dur?
Burada bak.
Ama biz sulu parka gideceğiz, istemiyor musun?
Evet. Mavi bu arkadaşlar. Bu ne?
Börek. Kim o?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hadi sür scooter'ını. İttir ayağını.
Hadi büyük.
Evet, çok hızlandın.
Bak böyle gidiyor, gidiyor. Kayamaz. Anne de kokuyor.
Çok iyi gidiyorsun. Hayranım şu an sana.
Aa.
Allah. <laughs> Niye bıraktın?
Niye bıraktın scooter'ı?
Sıra bende. <laughs>
Yaptı.
Allah. <laughs>
Hoppa.
Hadi bakalım.
Anne.
Efendim.
Yemek geçemiyor.
Çok iyi gidiyorsun ama.
Anne. Gel. Bak.
Ya sen <laughs> niye sürekli yola koşuyorsun?
Bak. Çabuk.
Evet, o bir tavuk.
Çağır tavuğu. Nasıl çağırıyordun tavuğu?
Bak.
Gel bili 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 diyeceksin.
Gel bili bili bili.
Koşarsan kaçar. Helal.
Bak
Kaçtı mı senden?
Yaba. Ne?
Çok gitme Nil, çok gitme.
Bak dedi.
O zaman kaçar anne.
Gel. Gel anne.
Çok hızlı yanına gidersen korkar bir tane. Bak kaka yapmış arkana. Arkana bak. Kaka yapmış.
Hadi gel.
Gel. Gel. Gel.
Hadi gidiyoruz.
Nil hadi gidelim gel.
Şimdi bak.
Binecek misin scooter'a?
Evet, böcek.
Al bakalım.
Böcek nerede?
Börek eve gidiyor.
Börek bize gelmiyor, eve gidiyor.
Gel. Gel anne.
Çünkü o kadar uzağa börek kaybolur.
Gel.
Hadi sür. İttir ayağınla.
Saftirik tavukları avlamaya gitmezler. Heh, adam çağırdı böreği Ahmet.
Kim o? Hı.
Tavukların sahibi.
Nereye gidiyorsun? Ne var orada?
Diğer parka gideceğiz biz. Bu parka değil. Sulu parka gideceğiz.
Bak iki bakıyor bak.
Ahmet nereden geçti?
Şuradan geçeceğiz işte karşı.
Nil'i kucaklayacaksın o zaman.
Hı hı.
Niye bak?
Tabık.
Gel. Gel.
Düşer aşkım.